Evet arkadaşlar, yeni bir Minecraft videomuzun daha başındayız. Evet, şimdi bu benim galiba, şimdi saymadım ama arkadaşlar galiba üçüncü ve ya da dördüncü Hunger Games videom ve bu yüzden like atıp daha çok Hunger Games videosu gelmeni istiyorsanız gerçekten like atın ve abone olmayı unutmayın. Bunu diyerekten yavaş yavaş videomuza başlayalım. Abi ne yapıyoruz biz ya? Ne şeyler yapıyoruz neyse. Ay. Hadi bakalım. Hadi bakalım tabii takın. Evet arka bu arada bu espriden sonra millet niye kapattı. Neyse hadi girelim biz. Başlıyoruz mu abi? Dakikayı göster yani. Eylem eylem şöyle yapıyorlar. Göstermiyorlar dakikayı. Hadi gösterin dakikayı. Abi az kişiyiz ya. Ben iki chest alırım. Ama çok zaman yoktur inşallah. Abi daha iki dakika var ya. Şaka mı yapıyorsun? Bu, bu arada arkadaşlar videoyu beğenip paylaşmayı ve yorum atmayı asla unutmayın. Ve bu tarz videoların daha çok gelmesi istiyorsanız neyse yazın. Like atın. İstemem. Evet, siz duymayın. Aman abi siz duymayın. Evet abi ya. Bize bir şeyler de vermemiş. Ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bu arada hack açmak çok kötü bir şey bu arada. Hack açmayın. Yani oyun eğlencesi kalmıyor bir amaçtan bir amaçtan da hiç eğlenceli olmuyor. O yüzden arkadaşlar bence hack açmayın. Sizi bilmem ama bence açmayın. Ve bu arada arkadaşlar müzik geliyor, müziğin sesi geliyorsa özür dilerim. Çünkü annem aç dedi. Evet arkadaşlar, inşallah chest alabilirim sizin için tabii ki. Başka kimse için değil. Sırf sizin için o. Ulan var ya. Şu an gaza geldim.
Hayvan gibi gaza geldim. Şu çeşmeyi söyleyin abi. Bu ne ya? Abi var ya. Şu an biz ne yapacağız? Sadece kaçtığımız var. Bizim bunu açtılar. Allah'ın olsun. Neyse arkadaşlar, inşallah yeniriz. Vuracak bir şeyimiz de gerçi çok iyi yok. Şuraya. Şuraya gelirim. Bunu giyinirim. Bunu giyinirim. Pantolonda şunu giyinirim. Şunu gelirim. Şunu alırım. Neyse arkadaşlar, şimdi orada da biri var mı? Yok, o zaman şu saçmalar. Evet arkadaşlar, altın kılıç yapmak keyif. Ama nasıl yapılmıyor? Oraya olmuyor. Abi o değil de vuracağımız bir şey adam gibi yok. Aha, şurada bir şeyler var. Bak abi. Havuçlarmış şöyle. Oo, oo, hack, hack abi. Taş kılıçla iki buçuk kalp götürüyor. Hack. Evet arkadaşlar, hack dediğim şey bu. Adamlar hayvan gibi hack açmış. Abi siz ne biçim bir hacksiniz? Ha, onlar chest'e yönlendir. Tek çaremiz yok, sonra adam öldüreceğiz işte. The fuck. Vuracağım bizi. Evet arkadaşlar, lütfen söylemeyin ölürsem. Çünkü ben de çok iyi oynadığımı söylemiyorum. Abi öldüm ya. Abi hack açmış adam ya. Pek gibi hack açmış adam ya. Tövbe tövbe. Neyse. Hadi baş. Bir el daha gireyim. Abi daha beş dakika olmuş, bu nedir? Aha. Abi uyuz oldum, dakikayı göstermiyor. Bir dakika var. Rı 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 rı. Ve bu arada arkadaşlar beğeniler düşmüş. Lütfen bir iki bin like gelsin. Sadece sadece iki bin diyorum bak. Herkes beş bin on bin like der. Ben bini bile kabul ederim. iki bin de olur yani arkadaşlar. Abi sıkılmadınız mı siz ya?
Oha hiç. Adam havada dans etti. Abi harbi dans etti adam yani. Tam etti yani. Şaka maka. Abi ben o ayrını alırım. Aman abi üç tane de şundan al. Aman abi sonra giyinirim. Evet arkadaşlar şimdi giyiniyoruz değil mi biz? Kaskımız var mı? Deri kaskımız yok. Deri bile yok ya. O derece fakiriz ya. Ne kadar fakiriz ya. Bak abi. Şimdi Mustafa öldürdü ya. Ben de onu öldüreceğim gerizekalı. Gerizekalı. En azından bir kılıcımız olur ya. Abi sen benim taktiklerim bana mı yapıyorsun? Sanki ben seni şimdi yakalayamayacağım. Çıplak zaten o. Artist tasviri. Uhu. Tamam. Şuraları var.